Arkadaşlar size merhaba. Şu an gördüğünüz gibi burada Roblox açılmıyor. Gördüğünüz gibi. Ve ee, şu an bunu Google'a yapıştırdığımızda zaten şöyle yapıştıralım. Gördünüz mü? Bakın. Bunun Türkçesi böyle. Sizde de böyle oldu mu arkadaşlar? Ben bugün video attım da Roblox'tan video atamamamın nedeni buradaki e, Roblox'taki sıkıntı. Bu sıkıntı yüzünden ben video çekemedim Roblox'ta. O yüzden müzik videosu çektim. Acaba ne yapmamız lazım? Ee, şuradakileri de kopyalayıp yapıştıralım şuraya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya yapıştırdık. Geçersiz istek dört yüz talebinizle ilgili bir sorun oluştu diyor. Sorun oluşmuş arkadaşlar. Ee, ne yapacağız şimdi? Şöyle her şeye basıyoruz ama hiçbir şey olmuyor. Burada da gördüğünüz gibi zaten buradaki e, yazı çıkıyor. Arkadaşlarım da gözükmüyor. Gördüğünüz gibi sadece isimleri yazıyor. Ee, arkadaşlar sizde de böyle olduysa bana haberdar olun ve e, yorumlara yazın sizde de böyle olduysa.